Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin bu akşam yayınlanacak otuz beşinci bölümünden kamera arkası muhteşem bir fotoğraf getirdik. Bildiğiniz üzere bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Sizler büyük sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de yepyeni paylaşımları anında sizler için yayınlayacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.